Günaydın.
Selamun aleyküm.
Ne yaptın babacığım?
Börek börek aldım.
Yemin et.
Vallahi. Efendim bir tane. Dur ben Bilal'a bakayım, biliyorum.
Engin, dün gece mesaj attım biliyor musun canım? He.
Canım çekmiş.
Sonra vazgeçtim. Şu an vazgeçtim mesela.
Yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
<laughs> Can, şu an vazgeçtim desem.
Vallahi ses kaydın duruyor.
Aç bakayım.
Amcaoğlu bu sefer kayıtlı silinmesin diye. Kendime de attım. Bak.
Babacığım lütfen en geç onda yapmış olmam lazım.
Dur bir de. Bir daha bak.
Babacığım lütfen en geç onda burada olun, kahvaltı yapmış olmam lazım. Açma al. Börek al, abartma ama.
Abartma.
2-3 tane börek al, açma al, kürk böreği al.
Hepsi burada kayıtlı. Ama biraz abarttım ben. Sen abartma dedin ya, aldım biraz fazla.
Ne?
Yesen alsın senin için. Yemiyorsun ki zaten.
Ya onlara da mı verilen parayı taktım?
Parasında değilim. Gereksiz israf yapıyor.
Daha demin parasını kamera kapalıyken parasını kamera kapalıyken dedim ki, buna bu kadar ne kadar para verdin diye sordu.
Vallahi yiyemedim.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Hah, bu sefer beni şey yapmadı. Onayladı. Kamera açıldı. Parasını değilim aşkım diyorsun. Bırak bu işi babacığım ya.
İsrafa karşıyız.
Bir daha beklediğin zaman at çöpe.
Bir şey söyleyeceğim. Bu börekleri buzluğa koyarsak eğer ziyan olmuyormuş.
Ha.
Yok, Şey diyorum, tavukla pirinci beklettiğin zaman, dolaba koyduğun zaman tekrar ısıtırsan kurtlanır.
Çıkartıp.
Ondan dolayı yenmez. Bilgin var mı ondan? Yok.
Yok. Ama şimdi takipçilerim yazmış, ziyan olmaması için Dildacığım onları buzluğa atar. Gerçi yersiniz. <laughs>
O orada kalsın, yenir zaten. Bir şey olmaz.
Kalmaz ha?
Orada kalsın, yenir zaten.
Yedin mi?
Yemez mi?
Kahve içecektik. Nereye?
Bir arkadaşımın iş yerine gideceğim ziyarete. Thank you.
Paşa.
Burada yemek yiyorduk ya.
Evet yiyorum.
Oraya gidelim mi?
Sen bu tatlıyı hiç sevmemiştin dün.
Gideriz sonra.
Aynı benim gibisin. İstemem, yan cebime koy. Hani kötüydü?
Şaka yaptım.
Şaka yapmış.
Nereye gidiyorsun?
Öyle bir ziyaret edeceğiz birini.
Of ya. Gitme.
Şimdi saat 12.30.
Gitme.
Kokla. Güzel.
Ah.
Neyi kokluyorsun anne?
Kremi.
Benim gibi aynı.
He.
Kokuyu alması lazım. He? Sevdin mi tatlıyı? Ne giymişsin sen? Sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Yarın maçımız var.
Hangi takımlısın Milan?
Ne? Ne?
Hangi takımlısın diyor.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'yim ben. Formaya mı gideceğiz?
He.
Kimleri izleyeceğiz orada?
Formüle. Dur ben de devreler aldı.
Formeli mi izleyeceğiz?
Oğlum.
Formeli mi izleyeceğiz?
Yok, televizyondan izleyeceğiz maçı. Formüle gitmeyeceğiz. Stada demek istiyor.
Ne?
Stat demek istiyor.
Stada gitmeyeceğiz.
Neden?
Gitmeyeceğiz bu arada. Gitmeyeceğiz.
Ay eskiden gitmiştik.
Yine gideriz.
Ne zaman?
Yakında gideriz.
Locadan bahsediyor Engin.
Hayır, bu kadar.
Ha.
2 gün sonra.
Yine gideriz annem.
Hani
2 gün sonra değil, maç Trabzon'da.
maç biz Trabzon olacağız, öyle mi gideceğiz?
Kadıköy'de değil.
Şeyi karıştırdı Engin.
Yok.
Formenle locayı karıştırdı, fark ettin mi?
Aynen. Aynen. Karıştı.
Ya seni yerim. Yine gidersin annem babayla, tamam mı?
Ay ne zaman? Ne bandajı?
El bandajı.
Milan az önce bana ne dedi?
Boks şeyi mi?
Evet, hemen hemen.
Milan az önce bana ne dedi?
Seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
He?
Biliyorum.
Annem. Dildoş.
Efendim?
Gelmiş mi?
Dildoş.
Hadi bakalım. İki tane atalım.
Anne dildoş mu? Dildoş mu? Nildoş mu diyor dildoş?
Dildoş.
Dildoş.
Kimseye sataşmamak için acilen bu evden uzaklaşmam lazım.
Ben gidiyorum.
Sen mi gidiyorsun, ben mi gideyim?
Evet. Ben gidiyorum ben.
He?
İşlerim var zaten, ben gideyim.
Kaçıyorsun benden, farkında mısın?
Yok.
Çok sarıyorum. He?
Sen orada, ben gidiyorum şeye, masaya falan sar.
Niye? Acilen Sıla sana gelmem lazım. Sıla da uyuyor. Bak saracağım sana. Sen nereye gidiyorsun?
Telefonumun şarjı da yok bu arada. Bitmiş.
Emin misin?
Ha.
Vallahi bir kurulu uyandım. Ay bir kötü uyandım. Engin de diyor ki Erdem'e tersinden kalkmış bu yine, biz gidelim.
Biz gidelim. Hadi gidelim. Adam bizi bekledi, geç kaldık zaten.
Of. Ben de gidiyorum Engin. Ben gidiyorum ve gelmiyorum, tamam mı? Benim acilen evden gitmem lazım. Kimseye sarmamam için.
Tamam.
Şu anda kahvemde üçüncüyü içiyorum. Bu 3 oldu. 2 tane yapmıştım. Bu da 3 oldu. Sıla uyan. Hala uyuyorsun. Sana gelmem lazım. Hiç story atasın da yok. Sırf story atmak için storyleri atıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunları da Medine'nin linkinde görmüştüm. Çok güzel. Oh, kahve mis gibi. 3 al 2 öde, tanesi 299'a geliyor. Bak bir eriyorsun. Bir kapatıyor. İştah, böyle bir şey yok yani. Bunu ben detoks mixle yan yana yapıyorum. O sirke var ya, sirkeyle birlikte sabahları inanılmaz güzel oluyor. Bir ödem atıyor vücut, böyle bir şey olamaz yani. İnanılmaz güzel. İkisini kombinledim. Kahvede 3 al 2 öde var. Ben kahve tiryakisiyim. Lütfen güzel yorumlarınızı yapın. Malum başımıza geleni biliyorsunuz birkaç. Ay ben gidiyorum ya. Of kapat ya. Yani bugün bir tık tersinden uyandım. Milan. Milan gel bak, sana çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim anne ya?
Gel bak gel, sürprizim var. Ay bu sinekler zaten nedir ya?
Ne ya? Ya anne ya, gelmeyeceğim ya.
Sıla teyzene gidelim mi?
Gidelim şimdi.
Sıla teyzeni arayalım, uyandıralım.
Nerede?
Dildoş arasana Sıla'yı. Roza da yok ki artık.
Ya nereye, orada mı kalacağım? Ne yapacağız?
Siz nereye gidiyorsunuz?
Ben gidiyorum Dilda.
Gitmeyin.
Niye?
Anne nereye gideceğiz?
Sıla teyzene gidelim.
Şimdi mi?
Arayalım Sıla'yı, uyandıralım.
Ya şimdi mi gideceğiz? Kim götürecek?
Biz gideriz annem.
Kimle?
He?
Kimle?
Biz kendimiz annem. Can abinle.
Tamam.
Bakın ben gidiyorum dediniz ya, telefonumda da.
Evet, bugünün üçüncü kahvem benim. Günde 3-4 tane tüketebiliyorsunuz. 3 al 2 ödeyle.
Anne yatağına bakma ya.
Milan da aynı benim gibi, bak görüyor musun? Anne ya, anne ya. 200 Hiç modum yok.
Nereye gitti o mu?
Kahvenin tanesi 299 TL geliyor.
Nereye gitti?
3 al 2 ödeyle aldığınız zaman.
Anne ya, of ya.
Ne oldu annem?
Ya tamam da biz kendimiz gideriz de şimdi niye gitmiyoruz?
Gel sarılalım gidelim hadi. Gel sarılalım, iyileşelim annem.
Tamam.
Öpelim bir de birbirimize. Ben de seni öpeyim. Oh, sarıldık. Hazırlanalım hadi.
Hadi.
Formanı kim aldı?
Bu kimin?
Senin.
Küçüklüğün mü?
Evet.
Anne küçüklüğün mü?
Evet anne. Ama yine oluyor.
Küçüklüğün mü bu?
Evet aşkım.
Ama şu an büyük mü?
Güzel oğlum tam oluyor sana. Onu kim aldı sana?
Baba.
Nereye gidiyorduk biz?
Formana.
<laughs> Stada.
Ne?
Stada gidiyorduk.
Stada mı gidiyor?
Aha, locaya gidiyorduk. Yine gideriz, tamam mı?
Ya staya gidelim.
Nereye?
Stada gidelim.
<laughs> Tamam. Yine gideriz anne.
Tamam.
Stada yine gidebilirsin bu arada.
Ya onları izleyeceğiz mi?
İzleyeceğiz. Ben de gelirim, olur. Benim de formam var.
Olur.
Ha?
Olur.
Otururuz.
Anne.
Annem.
Can abi dedi ki biz Galatasaray'ız.
Ha. Hayır ya. <laughs> Saçmalama, baban izleyecek bunu. He?
Bu ne?
Sence neye benziyor? Allah'ım ya. Hem bunu yiyor hem içiyor. Aynı ben. Oturarak iç istersen.
Yok, en sevdiğim değil bu.
Pilavın tadına bak bir de.
En sevdiğim.
Sevdiğin mi? Oh çak. Yoğurtla beraber.
Yemeyeceğim anne bunu. Bunu sen ye. Anne bunu sen ye.
Tamam. Pilavını nasıl yiyorsun bir gün?
Ama yedireceksin ya. Anne yedirirsen kusarım.
Ne?
Yedirirsen kusarım.
Neden?
Kendim yiyeceğim.
Tamam.
Öğretmen dedi ki kendi ye.
En güzelini söylemiş biliyor musun?
Ne?
Doğru söylemiş.
Doğru.
Çak. Birazcık da yoğurt al lütfen pilavının yanına. Ben de seni izleyeyim hayranlıkla. Olur mu? Hem beni de yormamış olursun.
Tam da öğretmenim alkış mı gönderecek?
Evet. Aferin yavruma, oğluma aferin. Bence bu iPad izlerken çocukların yemek yemesi çok yanlış ya. Yemek yemeyi unutuyorlar. Ve bence yediklerinden bir şey anlamıyorlar. Oğlum, Milancığım, yemeğini yer misin? Yemeğini de yiyebilir misin? Maşallah oğluma.
Milancığım. Yemeğini yer misin?
Anne yiyorum ya. Yiyorum ya. Kalkabilir miyim?
Doydun mu? Doyduysan tamam. Kaldırayım onları. Çok mutlu oldun sanki. Ama yanımda izle olur mu? Seni çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
Tamam.
Yemek zorunda değilsin anneciğim. Doyduysan yeterli. Tamam mı?
Tamam.
Doymuş. Bayağı yedi bence. Güzel yedi. Şu tavuğu eline alıp yiyebilir misin?
Ha?
Tavuğu eline alıp yiyebilir misin?
Doydum ya.
Ay.
Teyzem uyanır mısın? Seni bekliyoruz hadi.
Çok kötüyüz değil mi annem ya?
Şimdi gidelim o zaman.
Bir şey soracağım. Senin enerjin var mı?
Var.
Benim hiç yok. Niye?
Gidelim o zaman yürüyerek.
Oraya kadar.
Evet.
Sen bana bir enerji ver. Ah! Ah! Çok enerji geldi bana. Enerji geliyor Milan senden bana enerji. <laughs> O saçlarını yerim annem. Annem iyi ki doğurmuşum seni.
Anne hadi gidelim.
Ay ay, ay bir zıpla saçları göreyim.
Anne artık gidelim. Anne gidelim.
Teyzecik. Uyanır mısın? Milan Efe söyle hadi.
Hadi, hadi teyze uyan.
Ne yapıyor ben anlamadım ki annem. Kış uykusuna yattı herhalde.
Evet.
<laughs>
Anne bu ne, bu ne ya? Pide mi bu, pide mi?
Evet.
Ya anne kusayım mı ya? Dondurma alacağım hemen ya.
Bir tane ısır sonra dondurma.
Burası.
Yok ucunu ısır bence. Kocaman bakayım nasıl ısırıyorsun. Dilda dondurmayı getirir misin?
Getiriyorum. Hemen getiriyorum.
Bir tane daha ısır dondurma gelene kadar. Bir tane daha ısır, dondurma geliyor. Geliyor, evet sayın seyirciler, dondurma geliyor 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 geliyor. Wow.
Anne, ben anlamadım. Kışkırtma mı yapıyorsun?
Yani gibi gibi diyebiliriz.
Gibi gibi.
Hı hı. Evet, Milan Efe bir tane daha ısırıyor o sırada dondurmasını Dilda ablası açarken. Milan ısırıyor. Evet. Evet. Dilda açıyor. Milan bir tane daha ısırdı. İnanmıyoruz. Sayın seyirciler, şu an <laughs> olanlar şaka ki. <laughs> Allah'ım seni çok seviyorum. Sayın seyirciler. Evet, Milan Efe şu anda bir tane daha ısırabilir bence. Dondurması açıldı çünkü. Yok şuradan. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam, yeter artık, abartmayalım.